Bekliyor musunuz orada? Tamam. Doğrudan buraya mı getireceksiniz? Anladım. Çok teşekkürler. Size de. Oh, adamlar gelmiş. Amerikan müzik sektörünün en önemli isimleri seni dinlemeye geliyor Kenan. İnan ben senden daha çok heyecanlıyım. İçki ister misin? Nereye?
Çıkıyorum biraz.
Yapma Kenan, konserin var.
Biliyorum.
Hani prova yapacaktın biraz daha?
Yapamıyorum. Konsantre olamıyorum Cavidan.
Kenan gitme. Adamlar gelecek. Konserden önce görüşmek isterler.
Konserden sonra görüşürüm.
Kenan. Meleği sonra görürsün. Şimdi değil. Bugün değil. Lütfen.
Rüzgar gibi geçti. Nereye gidiyor bu böyle?
Hoş geldin hala.
Ne oluyor Cavidan? İyi misin sen?
Cemil Bey. Hadi çabuk. Çabuk hadi.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun Cemil Bey.
Neydi bu böyle?
Hadi geçin içeri de hadi.
Hoş geldiniz Cemil Bey.
Evim evim güzel evim.
Buyurun bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Lamia? Lamia da mı geldi?
Geçmiş olsun Cemil.
Sağ ol. Hay Allah, şaşırdım. Baba?
Bana da sürpriz oldu.
Biz de sürpriz olsun diye geldik zaten. Cemil Bey'imize karşılama partisi yapalım dedik.
Ne güzel. Bak sevildiğini bil Cemil.
Aramıza hoş geldin.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin canım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Lamia?
Ünlü oldun diye mi bu havalar?
Çocuklar yorgun da ondan. Hadi bakalım buyurun buyurun. Geç Lamia şöyle geç. Suzan Hanım buyurun. Buyurun.
Aman bu ne kadar büyümüş. Sen büyümüş müsün? Ünlü mü olmuşsun? Ay sen her gün gazetelere mi çıkıyormuşsun?
Lamia, çıkaralım üstünü, terlemesin çocuk kızım.
Canım ya.
Bando mızıka takımını nereye sakladınız?
Hiç değişmemiş. Aynı şakacı Cemil.
Çok şükür bitti gitti işte.
Gözünüz aydın.
Teşekkürler.
Ne kadar mutlu olduk bilemezsiniz. Hele bir de Lamia'yı görünce mutluluğumuz bir kat daha arttı.
Baba yukarısı hazır değil mi?
Hazır hazır.
Gel Lamia, önce odana yerleş.
Tamam.
Melek dursun, sevelim biraz.
Ver bana. Gel canım. Hoppa. Nazım çantaları çıkarır.
Damat bey burada ha?
Aşağıda evet. Ben çağırayım hemen.
Buyur.
Ne oluyoruz?
Cep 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 cep.
Dur bakalım, anlarız.
Nazım, Lamia'nın çantalarını çıkar hadi. Hadi.
Buyur geç. Güzel olmuş. Aferin babama. Neler almış. Şunlara baksana. <laughs> Ha, getir getir. Getir şuraya bırak.
Geçmişler olsun.
Sağ ol. Sana da hayırlı uğurlu olsun. Nişanlanmışsınız.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Karşı odada Suzan Hanım kalacak. Sonra oraya da bir bakalım. Tamam Nazım. Teşekkürler. Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim de birkaç gün için bu kadar masrafa hiç gerek yoktu. Biliyorsunuz o şartla geldim.
Lamia lütfen.
Israr etmeyin, burada kalamam.
Ben de senden ayrı kalamam.
Yine başlamayın.
Lütfen evlen benimle.
Yeter, bir daha bunu duymak istemiyorum.
Seni çok seviyorum Lamia. Lütfen. Çok mutlu edeceğim seni, söz veriyorum. Bütün yaşadıklarını unutturacağım sana. Çok güzel bir ailemiz olacak. Meleği birlikte büyüteceğiz. İkimize de bir fırsat ver lütfen.
Bunu neden istediğinizi biliyorum.
Aşığım sana.
Hayır, aşık falan değilsiniz. Meleği de düşündüğünüz yok. Sırf Kenan Bey'e inat olsun diye istiyorsunuz. Ona yenilmemek için. Ondan intikam almak için istiyorsunuz.
Bu sefer öyle değil, inan bana.
Ben bu oyuna alet olmayacağım Cemil Bey. Daha önce de söyledim. Sizin kavganızın ortasında kalmak istemiyorum artık. Çok zarar gördüm bundan. Kızımın da görmesini istemiyorum. Çekiştirmeyin bizi. Hırslarınız için kullanmayın. Yeter.
Sana böyle olmadığını ispat edeceğim. Tamam. Şimdi hemen cevap vermen için zorlamayacağım seni. Acelem yok. Bekleyeceğim. Ama bunu çok kesin ve net söylüyorum Lamia. Senden hiç vazgeçmeyeceğim.